Evet, burada arkadaşlar kitabımızda sayfa 147'deki uygulamayı yapacağız. Microsoft Word programını açıyorum. Programı açtığımda arkadaşlar üst kısımdaki sayfa kenarlığını verebilmek için geliyorum. Tasarım kısmından sayfa kenarlıkları, gelen ekranda arkadaşlar aşağı bölümden buradaki biçimi birebir aynen buluyorum ve tamama basıyorum. Ardından arkadaşlar ekle kısmından WordArt gelip buraya maceralı hayat yazıyorum. Maceralı hayat WordArt'ı seçiliyken şuradaki arkadaşlar metin efektlerinden dönüştür. Buradaki biçimi buluyorum. O da şu, ismi dur şeklinde. Tutup bunu arkadaşlar ortalıyorum. Diğer bir kısım ise arkadaşlar yazımız var burada. Şu yazıyı şöyle bir alalım. Kaçıncı uygulamamızdı? Uygulama 33. 33'ü burada var mı? Yok, onları kaydetmemişiz. Şöyle şuradan bir yazı alalım. Onun üzerinden yapalım. O yazının tamamını yazmayacağım. Şöyle bir yazı olduğunu varsayalım. Varsayalım ki buradaki yazımız bu olsun. Gelip arkadaşlar buradaki iki kısmı seçiyorum. Seçtikten sonra sayfa düzeni kısmından sütunlar, diğer sütunlar diyorum. Gelen ekranda arkadaşlar 2'yi seçiyorum. Araya ne olacak? Çizgi olacak ve tamama basıyorum. Bu çok önemli. Yazmış olduğunuz yazılarda arkadaşlar direkt bölme yapmayabilir. O zaman şunu yapın. İkinci kısımdan itibaren Enter'a basarak arkadaşlar metni karşıya geçirin. Karşıya geçirdikten sonraki süreçte kaldığınız yerden devam edebilmeniz için imleç buradayken tekrar sayfa düzeni sütunlar, diğer sütunlar, buradan 1 diyorum. Uygulama yeri kısmına da arkadaşlar bu noktadan ileriye. Tamama basıyorum. Kaymalar olacaktır. Boşluk tuşunu arkadaşlar şuradan yukarıya doğru çekiyorum metnimi. Ve bakın şuraya tıkladığımda yukarıdaki sütun kısmını ne yapmıştır? Kaldırmıştır. Şu bölümde sütun var. Aşağıki kısımda arkadaşlar sütun yok. Şuradaki harfi büyütebilmek için gelip buraya tıklıyorum. Ekle. Buradan arkadaşlar büyük harf ekle, küçük büyük harf seçenekleri. Metinde diyorum. Yanına kaç satır yazı yazılmış? 3. Tamam'a basıyorum. Harfimi arkadaşlar biraz küçültüyorum bu noktada. Eğer taşarsa. Bu şekilde bu kısmı tamamlamış olacağız. Aşağıya geliyorum.
Buna gölge rengi veriyorum. Giriş sekmesinden bir gölge rengi belirliyorum. Ardından burayı seçip arkadaşlar yazı rengini beyaz olarak ne yapabilirim? Belirleyebilirim. Alt çizgi rengi de beyaz. Bunu ilk kez bahsedeceğim. Şurada altı çizili vardır arkadaşlar. Altı çizginin yanındaki açılı listeden alt rengini çiz. Beyaz olarak belirlerseniz alt rengi de ne olur arkadaşlar? Beyaz olur. Çok fazla kullanılmaz. Bu uygulamada geçtiği için söylüyorum onu. Bir aşağı kısma geliyorum. Önemli. Çok düzeyli liste oluşturacağız. Bunun için giriş sekmesinden çok düzeyli listeye geliyorum. Akabinde arkadaşlar buradaki şu kalıbı seçiyorum. Şuradan geri alalım. Gelip buraya arkadaşlar İtalya turları yazıyorum. Enter'a basıyorum. Bir alt kısmı oluşturabilmek için ne yapacağım? Tab'a basacağım. Roma, Venedik. Enter'a basıyorum. Bir üst kademeye gelebilmek için neye basmam gerekiyor? Tekrar Enter. Çok önemliydi bu. Tekrar Enter'a basıyorum. Tab. Eyfel Kulesi. Bir diğeri. Sonrasında kaldırıyorum. Bir tane resim ekleyeceğim. Ekle. Çevrimiçi resimlerden Eyfel Kulesi diyorum. Bir tane resim seçiyorum. Resmi seçer seçmez arkadaşlar resmi ne olarak belirliyorum? Kare yazıyla birlikte kullanılabilsin diye. Ve küçültüyorum. Şöyle biraz daha da küçültebilirim. Geliyorum. Bunun üstüne bir de ne yazılacak? Yazı yazılacak. Resimlerin üzerine yazı yazabilmek için çok farklı yollarımız da var. Ekle kısmından metin kutusu, metin kutusu çiz diyorum. Gelip buraya arkadaşlar Paris diye bir yazı yazıyorum. Şurayı biraz büyütüyorum. Metin kutusunun içindeyken çizim araçlarından şekil dolgusundan dolgu yok diyorum. Ve şekil ana hattından arkadaşlar ana hat yok demek suretiyle etrafındaki çizgiyi kaldırıyorum.
Gelip bir tane tablo eklenecek. Bu tablomuz kaça kaç bir tablo? 1, 2, 3 tane sütun, 4 tane satırdan oluşmakta. Ekle, tablo, tablo ekle. Gelip buraya arkadaşlar sütunu 3 olarak, satırı 4 olarak belirliyorum. Tamam'a basıyorum. Bu tablodaki biçimi şu köşeden tutmak suretiyle arkadaşlar büyütme, genişletme yapılabilir. Tabloyu buradaki haline dönüştürebilmek için tablo seçiliyken tablo araçları kısmından arkadaşlar şuradan hazır tablo stilleri var. Seçilebilir. Kenarlıklardan da tüm kenarlıklar dediğimde biçim ne yapacaktır? Değişecektir. Ve 3 tane hücremiz birleştirilmiş. 3 tane hücreyi seçiyorum. Sağ tuşa arkadaşlar ne yapılacak burada? Hücreleri birleştir. Buralara da yine gölgelendirme kısmından renk verilebilir. Şuraya da bir tane de renk verelim. Geriye kalan yazı kısmını sizler yazarsınız. Devam ediyorum. Buraya ne eklenmiş arkadaşlar? Bir tane Smart Art. Önemli. Ekle Smart Art diyorum. Gelen ekranda arkadaşlar döngünün içinde şuradaki dişli diye geçen Smart Art'ı seçip tamama basıyorum. Hemen bunu da sağ kısımdan düzen seçeneklerinden kare olarak belirliyorum. Sayfama sığdırabilmek için arkadaşlar küçültüyorum. Ve tutup aşağıya doğru bunu alıyorum. Şöyle sağa doğru alalım. Biçimini, biçimsel özelliklerini değiştirebilmek için tasarımdan rengini ne yapılabilir? Değiştirilebilir. Yazısını yazabilmek için de içine tıklamak yeterli. Geliyorum. Burada arkadaşlar bir filigran eklenmiş. Bunun için de tasarım kısmından filigran, özel filigran diyorum. Gelen ekranda metin filigranı. Buraya ne yazılmış? Zaman tüneli. Onaylıyorum ve arka kısma ne yapacaktır bunu? Ekleyecektir. Ardından
Hocam nasıl yaptınız?
arkadaşlar bir tane dipnot ekleyeceğim. Ekle kısmından, pardon, başvurular kısmından dipnot ekleyebileceğiz. Nereye dipnot eklenmiş? Eyfel Kulesi'ne. Eyfel Kulesi'nin sonuna tıklıyorum. Ardından arkadaşlar dipnot ekle diyorum ve açıklamasını buraya yazıyorum.
Son olarak da sayfa numarası ekleyeceğiz. Bunun için de benzer olması gerekmez. Ekle kısmından sayfa numarası, sayfanın sonu. Buradan istediğiniz arkadaşlar bir tane kalıbı seçebilirsiniz. Şu da bizim sayfa numaramız olsun. Bu şekliyle uygulama ne yapılmış olacak? Tamamlanmış olacak.